Merhaba arkadaşlar. Bakın bu iki tane yam yam burada bir şeyler yapıyorlarmış. Ve burada yakaladım. Birisi buradan çıktı. Abla nerede? Abla etrafta gözükmüyor. Beni korkutmaya çalışıyorlarmış.
Abla nerede?
Ablacık yok. Nerede abla?
Abla burada. Gel ablacığım.
Abla. Abla yok burada. Dedim bunlar oynamışken bir bakayım, balonlarla doldurduk bunları. Bir yerde yok. Burada da yok, orada da yok.
Burada ben vardım.
Allah Allah. Nerede bu kız?
Nerede ya?
Burada da bir sürü balon var.
Evet.
Dino, dinozor burada mısın sen yine?
Evet. Oh, ben gözünü gördüm.
Burada sırf balonlar var.
Gözünü, gözünü.
Orada.
<laughs>
Buradan bir şey var. Oradan gözüktü benim kızım.
O balon.
Evet.
O var.
Arkadaşlar bu sefer balonlarla doldurduk.
O ben düştü.
Balonlarla oynamak istediler. Doldurduk balonlarla. Bakın ne kadar güzel oldu.
Sen sor bana ver. Tamam.
Değil mi Talha? Çok güzel oldu aşkım. Efendim? Onu mu istiyorsun dinozoru? Tamam. Dur vereyim ben sana. So.
Ver. Taşı yapıyorum ben.
Taşı bakalım. Dinozor istiyormuş. Oraya mı koyacaksın?
Evet.
Evet, bir videomuzda çekmiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Buradan top atmışlardı. İlk açtığımız günde o gün. Şimdi benim kızım burada, Talha burada, balonlarla oynuyorlar. Balon, balon şeyi mi yaptınız siz? Ee, ne deniyor ona?
Şelalesi.
<laughs> Şelale değil, banyosu. Balon banyosu yapmışlar.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Hadi bam bam bam.
Aşkım.
Bam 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 bam. Bam bam bam.
Balonlarla oynuyorlar. Oo, yukarı atın bakalım hadi. Atın yukarı. Bak ablaya bak Talha, hepsi yukarı çıkacak. Oo, balonlar uçuyor.
Bam bam bam. Eğer böyle olursa yaparım.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Bam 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 bam.
Oo.
Bam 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 bam.
Aşkım.
Bam bam bam.
Alara burada.
Güzel oluyor. Bam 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 bam. Çok güzel oluyor. Bam bam bam.
Çok sevdiler arkadaşlar.
Güzel oluyor.
Gerçekten çok eğlenceli bu şey.
Bam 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 bam. Bam bam bam.
Havuz. Planche deniyor buna.
Ben taşımadım.
Planche neydi kızım? Ein große Planschbecken deniyor buna.
Ölüyor çok güzel. Arkadaşlar.
Çok hoşumuza gitti. Bir kere açmıştık.
Arkadaşlar.
Bunlar durmadılar.
Arkadaşlar bak.
Yine şişirttirdiler bana.
Arkadaşlar.
Sonra baktık ki balonlar var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Söyle aşkım.
Bakın arkadaşlar. Burayı beni oraya tam balon dolduralım mı?
<laughs> Doldurdu orayı zaten.
E, komple.
Burada birkaç tane daha var. Bu buraya düşen saat mi?
Burayı da ay büyük yapsak olur muydu?
Evet, inşallah bir havalar kötüleşmeden arkadaşlar, maalesef Berlin'de, Almanya'da havalarımız pek hiç iyi gitmiyor. Genelde yağmurlu, soğuk, serin oluyor. O yüzden bu imkanımız olmuyor bizim böyle çok. Ama hava sıcakken bugün mesela çok güzel sıcak. Ama e, aşağı insek bizim kapının önüne nasıl yapacağız ama suyu nasıl çekeceğiz?
Abi arkadaşlar bence biz bence ben biliyorum ben biliyorum. Bence bence biz arkadaşlar cicim de yapsaydık böyle kayma gibi.
Evet, yapalım mı bir günde öyle bir şey?
Evet, bir günde böyle bir günde şöyle yapalım.
İnşallah, ama havalar iyi, iyi giderse yaparız.
Bir günde böyle şey gibi yapalım. Ovan gibi.
Uba gibi.
Bu şey ovan gibi.
Arkadaşlar burada top şey şelalesi olsun burada.
Ey, havası bal balon şelalesi, şey havuzu yapmış benim kızım.
Bakın böyle kalsın.
Her taraf balon dolmuş arkadaşlar.
Burada top şelale.
Evet, ama toplarımız yok şu an o kadar.
Evet.
Az top, top havuzu.
Bir daha var burada.
Hı?
Arkadaşlar sizin haberiniz yok. Bakın arkadaşlar. Aa.
Ne yapalım biliyor musun? Şimdi siz oradaki şeye girin bence.
Hangisi?
Oraya.
Tamam.
Orada elinizle ama. En, balonların hepsini patlatın.
Ama bunlar ya yanlışlıkla patlatırsak?
Hayır, iğne falan vermeyeceğim eline. Elinizle patlatacaksınız.
Nasıl?
Böyle sıkacak patlatacaksınız, o yüzden diyorum. Ondan sonra ki onun ben ne yaptım biliyor musun?
Aa. Olmadı.
Arkadaşlar size de söyleyeyim. Bu balonların bazılarının içine kalp koydum.
Olmadı.
Konfetilerden kalp konfeti koydum. Bu kalp konfetilerden en çok kim toparlarsa ona istediği hediyeden alacağım, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Gerçek mi?
Evet.
İstediğim Barbie ev.
E, istediğin derken öyle yani aşırı ya kaçmama şartıyla. Örnek diyeyim, hadi sana bir fiyat biçeyim.
Arkadaşlar yardım edin, düşüyorum.
En fazla yirmi euroya kadar. yirmi eurodan fazla alayım.
At üzerine.
Düşüyorum.
Ay, o çok fazla olur.
Aa, arkadaşlar bakın.
<laughs> Tamam mı oldu?
Aa.
Bakın arkadaşlar, evet ama bakın.
Talha, anladın mı?
Aa, düşüyor.
Arkadaşlar çok eğlenceli olacak, öyle yapalım.
Gel yapalım.
Talha, ne yaptık biliyor musun biz?
Ne yaptınız?
Şimdi ablayla siz oraya gideceksiniz. Sonra balonların hepsini patlatacaksın ama balonların içinde kalp var. O kalplerin hepsini toplayacaksın. Sen buraya koyacaksın bu tarafa, abla o tarafa koyacak.
Başlayayım.
Ondan sonra da sayacağız, tamam mı? Kim en çok...
Başlayayım mı?
Hayır. Kim en çok... Talha aşkım sen iyi dinle, yanlış yaparsın. Kim en çok e, kalplerden toplarsa, buraya koyarsa bu tarafa, e, senin yerin burası olacak, Talha'nın orası.
Tamam.
Ona hediye alacağım, tamam mı, istediği hediyeden Talha?
Bak.
Ama ben burayı bir isterseniz bir şey yapayım.
Ben de bunu çekelim, onun yerde yapalım.
Açayım. Bu yas, bu yas, bu yastıklı, bu yastık olan yer Talha'nın, diğer taraf senin.
Tamam, başla.
Hadi ben bir, iki, üç deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi Talha gel bakalım.
Ama ben bence bunları öyle yapmayalım anne. Bence bunları çıkaralım yere böyle şeyle patlatalım.
Hayır. Böyle elinizle.
Ama hadi bize elimizin canı ağrırsa.
Ağrımaz. Korkuyor mu yoksa? <laughs> Hadi bakalım kim kim en çok patlatırsa böyle sıkacaksınız, elinizle patlatacaksınız.
Ama neyle? Nasıl?
Kim çok patlatıp kalp bulursa o kazanıyor. Bir, iki, üç. Patlat Talha. Vurma, patlatacaksın, elinle sık.
Ben biliyorum. Ben fikir biliyorum. Ben, ben fikir biliyorum arkadaşlar.
Çabuk sık.
Ben bir fikir biliyorum.
Yapamıyor musun?
Ben bir ayakkabıyla patlatacağım. Ben de.
Hayır, olmaz, olmaz. Tekrardan bir, bir kısa bir ara verdik çünkü bunu bu tarafa çektim
Bekle bakın.
Gel.
ben. Korktuğum ona patlar diye.
No no no.
Şimdi burada balonu patlatacağız. Dediğim gibi konfetileri bulacağız.
Şu onu patlatacağız, sonra bizim kalpleri oraya koyacağız.
Evet, kalpleri hep oraya koyacaksınız, tamam mı?
Bekle. Tamam.
Abla da kendisi öbür tarafa koyacak. Ben bir, iki, üç deyince başlayın. bir, iki, üç.
Ay.
Buldun mu kalp? Talha çabuk. Abla, abla kazanacak, çabuk. Yok kalp. Patlat.
Buldum.
Al kalbi.
Nerede?
Al Talha. Bak burada oğlum, burada. Talha burada kalp. Çabuk. Çabuk çabuk patlat. Abla kazanacak. Çabuk Talha. Talha. Çabuk patlat oğlum, patlat. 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 Al kalplerini al. Kalplerini al.
Onlar benim.
Burada. Talha.
Benimkilerimi aldınız.
Ama toplaman lazım. Öyle benimki olmaz. Talha çabuk ol oğlum. Çabuk bir daha. Bir daha bir daha bir daha. Çabuk çabuk kim yapacak? Hadi bakalım hadi bakalım. Hadi. Kalbim var. Çabuk Talha çabuk, abla kazanacak. Çabuk.
Ay baba.
Talha çabuk oğlum. Abla kazanıyor. Arkadaşlar bunları şey biz e, şeyle yapıyoruz. Bak burada var kalp. Önünde var. Önünde var. Önünde kalp. Çabuk. Tamam çabuk Talha. Çabuk, abla kazandı vallahi. Çok bir sürü toplamış abla. Başka? Başka balon balon nerede kaldı?
Kalp.
Başka balon Talha sen toplamadın. Hep seninkileri abla aldı. Çabuk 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 çabuk.
Git git.
Başka al bak bakalım koltuğun altında var mı şeyler, balonlar? Var mı?
Burada. Kalp. Ah. Ah.
Bir tane daha balon kalmış bak ben dedim. Onu da abla yaptı. Artık abla kazandı Talha sen yapana kadar.
Daha belki var. Çünkü birkaç tanesi balonların içinde.
Hani bakın bakalım kalp. Evet doğru. Kalp var mı aşağıda? Bakın bakalım. Nerede kalpler?
Ben bunun içinde oluyorlar.
Nerede kalpler? Var mı kalp?
Yok. Bak bak bunlar ne?
Sen hep patlattın, kalplerini toplamadın Talha. Hep abla seninkileri topladı.
Yok mu?
Yok.
Yok. Hadi sayalım bakalım. Ama ablanınki çok daha gözüküyor. İstersen getir bebeğim.
Ben sayayım. Bir, iki, üç,
Bakalım. Talha'nın bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Benim oğlum kaybetti. Talha sen niye toplamadın kalpleri? Hep abla aldı. Sen alana kadar hep abla topladı.
on beş.
Abla on beş tane yapmış. Getirir misin buraya bebeğim?
Tamam.
Arkadaşlarla beraber.
O da patladı.
Say bakalım şimdi.
Onu.
Bir. Ama gözüküyor ya canım bu abla da. Ablanın, ablanınkına bak. Şimdi Talha'nınkına bak. <laughs> Abla kazandı.
Ben kazandım.
Abla istediği hediyeyi alacak Talha. Sen kaldın oğlum.
Ha, ben de.
Ama sen kazanamadın ki. Sana çabuk ol oğlum, çabuk ol dedim. Çabuk olmadın.
Ama şimdi ona hediye alırsan haksızlık olur. Uçtu benimki buraya.
Hayır sen kazandın, sana alacağım. Olmaz öyle şey, haksızlık olur. Bugün de böyle güzel bir gün oldu. Değil mi kızım? Balonlara patlatmaca oynadık. Hem de hediyeli patlatmaca yaptık.
Aa, balon var. Ötüyor.
Ne diyor?
Balon var bir yerde.
Var mı Talha? Bak bakalım koltukların altına. Kaçmış mı? Balon kaçmış mı bir yere?
Ötüyor çünkü bir şey.
Ama zaten bulsan da bir tane anca bulursun, yine kazanamadın oğlum. Şansına küs.
Kalp buldum. Beş.
Hadi bakalım.
Orada.
Benim kızım balon patlatmacada sürpriz kazandı.
Ben bunu Şurada bak, şurada bak.
İstediği bir hediye seçecek.
Ana.
En fazla yirmi euroya kadar arkadaşlar. Daha fazla değil. Tamam mı hayatım? Ama sen kaybettin.
Tamam ben de.
Sana almayacağız.
Ama, ama benim oğlum kaybetti.
Şimdi almak yok ama.
Üzüldün mü? Niye acele etmedin çabuk çabuk? O, unuttu benim güzel oğlum.
Unuttum.
İnşallah bir dahaki sefere sen de kazanırsın, tamam mı?
Şimdi senin arabalardan almayacağız sana.
Hadi çok güzel.
Ama neyse.
Bundan istiyorsanız biraz daha oynayabilirsiniz.
Allah.
Ondan sonra kapatalım artık, tamam mı?
Tamam.
Balon var da nerede var?
Ya balonlar bitti artık.
Bir arayalım iyice ya.
Hiç kalmamış.
Aa, bir tane daha ses geliyor.
Hepsini patlattılar. Arkadaşlar dediğim gibi biz sadece kalemle yaptık. Tabii tehlikeli. Yine de siz kesinlikle yalnız başınıza böyle şeyler, tehlikeli bir şeyler almayın yani.
Anladım. Bir tane şuraya olmuştu.
Tehlikeli derken ucunu ben sivri ettim.
Buraya.
O yüzden tehlike oluyor. Şimdi burayı da toplayacağız artık. Kim toplayacak burayı?
Sen.
Tabii ki Alara. Kazandı, toplaması sen. <laughs> Değil mi oğlum? Hep birlikte toplayacağız tabii ki. Evet arkadaşlar. Şimdilik bugünlük de bizden bu kadar yapalım. Biz bugün böyle balonlarla doldurduk bunun içine ve oynayalım dedik. Sonradan da balonları patlatmaca oyunu yaptık. Umarım güzel olmuştur. Ki siz de eğlenmişsinizdir.
Değil mi kızım? Hadi bakalım.
Satılıyor bir şey, satılıyor bir şey, satıyor.
Bir dahaki videomuzda tekrar görüşürüz diyelim arkadaşlara.
Satıyor bir şey, satıyor.
Bay bay yapalım oğlum.
Bay bay.
Bay bay. Benim oğlum kaybetti biliyorum. Tekrar görüşürüz, tamam mı?
Ama lütfen lütfen.
Bay bay kızım. Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Tekrar
Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun.
<laughs> like koymayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Çöpçü geldi kapıya.
Allah'a emanet olun. Öpüyoruz. Talha bay bay. Aşkım sen de bay bay. Bay bay.
Anne zaman araya.
Bay bay.